Detay alalım biz Mehmet abi bu arada.
Lütfen sektör yöneticileri, görevlendirme yaptığınız her türlü araç akışını lojistik kriz merkezine raporlayalım. Kendi mobilize ettiğini orada konsolide ediyor. İnsan kaynakları da görevlendirilen personeli konsolide etmeye çalışıyor. Lütfen İnsan Kaynakları Direktörlüğü'nden Ercüment Bey'e bilgi akışı sağlayalım.
Şu anda 6 ile 7 Ekim'e çıktı.
Aşevlerine ilişkin bilgi var mı?
Devam ediyor. Bunlar araç veya direkt aşevinden dağıtımlar şeklinde yapılıyor. 92 ünite Kayseri geldi. Teslimatlarımız devam ediyor.